Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız canlarım? Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Hepinize ilginizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Abone olan olmayan herkese de teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlarımıza sadece abone olmaları için rica ediyorum. Sonuçta biz de bir emek veriyoruz canlarım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor canlarım. Evet, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz canlarım. Instagram adresimi etiketliyorum tüm videoların alt kısmına. Ayrıca özel bakım için de arkadaşlar Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün Başak Burcu yapacağız. Başak Burcu ile ilgili malumat alacağız, vereceğim size. Ve 20-31 Ekim Başak Burcu açılımı yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım canlarım. <clears throat> Başak Burcu gezegeni Merkür'dür biliyorsunuz. Metali civadır. Renkleri turkuaz ve sarıdır. Başaklar çok zeki burçlardır arkadaşlar. Toprak grubuna dahildir. Toprakların en hiperaktif burcu Başak'tır arkadaşlar. Genellikle çok işkolik olur Başak burçları. Çalışmayı çok severler. Asla ve asla sorumluluklarından çekinmez Başaklar. Sorumluluk almayı seven burçlardır. Asla arkadaşlarını, ailesini mağdur eden burçlar değil. Biraz çok fazla konuşkan ve talepkar burçlardır. Yani her şeyin üstesinden iyi geldikleri için karşı tarafı da kendileri gibi görmeyi sever Başaklar. Genellikle takıntılı olur Başak burçları. Çok düzenli ve titiz oluyorlar arkadaşlar. Başak hayatında güveni çok ister. Güven çok önemlidir Başak için. Genellikle kıskanç oluyorlar arkadaşlar. Başak'ın en uyumlu, en güzel özelliği, en öncelikli özelliği çalışmayı sever ve çok hiperaktif burçtur arkadaşlar. Başak burçları toprak grupları ile çok uyumludur. Boğa, Başak, Oğlak burcu ile. Başak burcu anlaşamaz İkizler burcu ile, Kova burcu ile, Koç burcu ile sıkıntı yaşayabilir Başaklar. Ateş gruplarıyla sıkıntılıdır. Genellikle en sıkıntı yaşadığı burç da Koç burcudur ateşlerden.
Arkadaşlar evet, su grupları ile genellikle olumludur arkadaşlar. Su grupları Başaklara özellikle akreple olumludur. Su grupla toprak grupları iyi anlaşır biliyorsunuz. Bu arada Burcu Başak, yükselen Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar için konuşuyorum. Ve karşı tarafında yükselen burçlarına lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Yükselen burçlar belli bir yaştan sonra, özellikle 30 yaştan sonra yükselen burçlar %80 devreye geçer. Bunu unutmayalım. Evet, hiç vakit kaybetmeden Başak için kartlarımızı açalım. Şöyle bir alan açayım önce. Bakalım Başak burçlarını bu 10 gün içerisinde neler bekliyor? 20, 21, 31 arası bakacağız. Şimdi ben videoyu 20'sinde çekiyorum ama size 21'inde yayınlayacağım. Onun için 20'si 31'i diyelim. Hadi bakalım. Güzel başlangıç. İnşallah güzel devam eder. Evet. Çok güzel çıktı. İnşallah devamı da güzel gelir. Ben de size güzel açıklamalar yaparım arkadaşlar. Başakları güzel haberler bekliyor. Kafaları karışık başakların. Genellikle sabır kartı çıkarıyor başaklar sizin için. Şöyle bir kahveyi de göstereyim. Kahvenin dışında bir yolunuz var sevgili başaklar. Kahvenin içi de güzel çıkmış. Biraz karışık ama genellikle güzel çıkmış. Evet. Başaklara gelelim. Başak burçlarını bu arada ilişki durumlarının düzeldiğini gösteriyor. Tamam, sıkıntı yaşayabilirler ama genellikle başından söyleyeyim arkadaşlar, bu bir kolektif açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Özel açılım gibi olmaz bu. Kolektif açılımdır. Başak burçlarını yeni bir başlangıç olarak gösteriyor. Başlangıç aşktan yana, ilişkiden yana. Yani sıkıntı yaşayan sevgili olan başaklar veya uzun süredir evlilik bekleyen başaklar, ailesiyle sıkıntı yaşayan başakları güzel haberler bekliyor arkadaşlar. 21'inden sonra alacağınız güzel haberle beraber sevgilinizden önemli haberler alacaksınız sevgili başaklar. Partnerinizle aranızda sıkıntı olabilir ama 21'inden sonra barış gözüküyor. Mutlu bir haber gözüküyor.
Yani bu evlenmek üzere olan başaklar var. Evlilik gözüküyor. Sıkıntı yaşayan, ayrı olan, küs olan başaklara ise barış gözüküyor arkadaşlar. Burada Başak Burcu'nun ailesiyle ilgili bir konu hakkında üzgün gördüm Başak'ı. Sanki Başak Burcu'nun ailesi Başak Burcu'na sıkıntı veriyor, üzüntü veriyor. Maddiyattan dolayı Başak Burçlarını biraz sıkıntılı gösterdi kartlar. Özellikle iş ve maddi durumlarla alakalı bir değişim bekleniyor. Uzun süredir değişim bekleniyor. Ama Başak bu süreç içerisinde arkadaşının kim olduğunu çok iyi seçmiş olarak gösteriyor. Yani bu sıkıntılı, sıkıntılı dönem içerisinde Başak'ın yanında kim durduğunu, kimin durmadığının çok iyi farkına varmış olduğunu gösteriyor. Ailesine kırgın gösteriyor Başakları. Yani aile ile aralarında bir problem var Başak Burçlarının ama geçici bir problemdir. Burada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mahkemesi olan Başaklar özellikle paylaşım konusunda, mal paylaşımı veya miras konusunda sıkıntı gözüküyor. Yani uzun süredir Başak'a karşı olan bir haksızlığı gösteriyor kartlar. Aileyle alakalı toplu şekilde bir Başak'a teklenmiş olarak gösteriyor. Ama merak etmesin Başak Burcu, bu davada veya bu kırgınlıkta haklı olan kişi sensin. Senin orada bir payın vardır. Bunu alacağını gösteriyor. Başak Burçlarını ay sonundan itibaren 25'inden sonra gösteriyor arkadaşlar. Kariyerle alakalı güzel bir haber olduğunu gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, iş kurmuş, yeni iş kurmuş başaklar, sıkıntı yaşayan başaklar, maddiyattan ve işten yana sıkıntı gösteren başaklara olağanüstü bir zaman geliyor diyor. Ama gerçekten Başak'a çok zorlanmış olarak gösteriyor. Başak Burcu özellikle ilişkisinde de çok zorlanmış olarak gösteriyor geçtiğimiz dönemde ama geçici olarak gösteriyor sevgili Başaklar. Kartlar çok güzel mesajlar verdi. Barış gözüküyor ve mahkemesi olan Başaklara ise bu mahkemede haklı olacaklarını gösteriyor. Kariyer yapmak isteyen Başaklar mesafe gösteriyor. Sanki yabancı bir ülkeyle alakalı bir mesaj verdi kartlar. Bu yüksek lisans olabilir, yüksek bir eğitim olabilir, yurt dışı üniversite olabilir. Çok güzel bir fırsat yakalayacağınızdan bahsediyor. Fırsatınız önümüzdeki sene, yani zaten sene bitiyor. Önümüzdeki sene iki vakitte kadar gösteriyor. Şubat ayını gösteriyor arkadaşlar. Büyük bir gezi ve büyük bir başarı yakalayacağınızdan ve gücünüzü çok net bir şekilde toplayacağınız zaman, şimdiden başlamışsınız toplamaya ama net olarak istediğiniz duruma geleceğiniz zamanı Şubat ayını gösteriyor sevgili Başak Burçları. Başak Burcu bazı konularda sallantıda kalmış. Neden yana kararsızlık çıkartıyor. Biraz sabırlı davranmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Ortak iş yapmak isteyen Başaklar lütfen biraz sabırlı davranın. Bu 5 vakit içerisinde, bu 5 gün olabilir veya önümüzdeki 5. ayın 5'i olabilir. 5 vakit gösterir. 5 vakitle ilgili diyor bir değişimden bahsediyor. Değişim nedir? Yolunuza ışık tutacak değişimden bahsediyor. Yolunuzu açılacağından bahsediyor sevgili Başak Burçları. Şimdi kahveye geçelim. Burada gördüğünüz gibi Başak sıkıntısını atmış olarak gözüküyor. Yani tamam, çok büyük bir sıkıntılar içerisinde yaşamış. Özellikle maddi konularda, kariyer konusunda, maddi konu ve kariyer konusunda zaten Başak sıkıntı yaşarsa bunu aileye de yansıtıyor. Başak'ın kafasını çok dolu gösteriyor geçtiğimiz zamanda ama şu an itibariyle gördüğünüz gibi kahvenin içerisindeki bütün sıkıntıyı tabağa atmış olarak gösteriyor Başak Burcu. Atın üzerindesin Başak. Sevgili Başak atını binmiş tam gaz ileriye doğru gidiyor. Önünde hiçbir engel yok. Ufak bir engel var. O engel de haberdir. Yani kuş var atın önünde. Kuş götürüyor atı. Çok güzel kariyerle alakalı, yani kafanızda kurduğunuz neyse, o uzun süredir kafanızda tasarladığınız neyse işle alakalı, bu alım satım olabilir, ev alım olabilir, iş kurmak olabilir. Yani kalbinizde olan, kafanızda olan o düşünce neyse onun ayaklandığını gösteriyor sevgili Başak. Önünde hiçbir şey duramayacağından bahsediyor. Burada Başak Burcu kupa kaldırmış olarak gösteriyor. Kupa başarı demektir arkadaşlar. Bu adli davası olan kişiler, üniversiteden beklentisi olan kişiler veya neyle alakalı, işiniz neyle alakalıysa kupa kaldırdığınızı gösteriyor Başak Burçlarına. Başak Burcu aşkta biraz sıkıntı yaşamış olabilir. Başak'a sıkıntı veren hava grubu terazi, kova, ikizler, Başak'a sıkıntı veren ateş grubu gösteriyor. Aslan, koç, yay. Bu yükselen burcu da bu burçlardan biri olabilir. Çok önemli sıkıntılar yaşatmış olarak gösteriyor Başak'a ama Başak'a onu unuttuğunu göstermiyor. Arkadaşlar burada su gruplarından da sıkıntı yaşatan var Başak Burcu'na.
Özellikle balığın başağı balık burcunu gösteriyor. Başağa sıkıntı verdiğini gösteriyor ama sevgili başaklar gerçekten mükemmel bir barış ve bu tartışmanın, gürültünün sizi birbirinize, partnerinize daha sıkı ve daha güzel bağlayacağından bahsediyor. Barış söz konusudur. 2, 1 rakam çıkarmış. Benim gözümle bakarsak 21'ini gösteriyor sevgili Başaklar. Evet, burada neler var? Başak Burcu'na bir kalabalık bir yer gösteriyor ama kutlama yapılacağı bir yer. Düğün olabilir, nişan olabilir. Böyle iki kişinin bir araya geldiği bir kutlamadan bahsediyor. Bu doğum günü falan değil arkadaşlar. Evlilikten bahsediyor. Başak Burcu'nun hayatında değişikliği gösteriyor. Uzun süredir yalnız kalan Başaklara güzel bir haber gösteriyor. Evlilik beklentisi olan Başaklara evlilik gösteriyor. Uzun süredir nişan yapmak isteyen veya bu ilişkinin adını koymak isteyen Başaklara ise nişan ve söz kesimini gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel çıkmış kahvenizde, tertemiz mis gibi. İki kişinin karşı karşıya konuşması var. Burada çok önemli bir şey var. İsminde A harfi. A harfi bir de N harfi çıkarmış. Niğde'nin N'si olan başaklara çok mükemmel, tertemiz fırsat, yol fırsatı gösteriyor. Kupa gösteriyor. Özellikle eğitim ve bir işin başlangıcıyla alakalı olarak çok güzel fırsatı yakalayacağından bahsediyor. Uzun süredir Başak bunu kollamaktadır. Karşısında duran bir rakibi olduğunu gösteriyor. Bu rakiple alakalı zafer senden yanadır sevgili Başak Burcu. Evet arkadaşlar, tabağa da bakayım. Tabağa bakmayı seviyorum. Sonra diğer kartlarımı açayım. Tertemiz çıkmış kahvenizde gerçekten hiçbir sıkıntı göstermiyor. Başak burçlarını biraz sağlık problemini gösteriyor. Özellikle vücudun üst kısmından bahsediyor arkadaşlar. Lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Kalıcı bir sorun var mı deseniz hayır, yok. Ama vücudun üst kısmı özellikle işte akciğer ve baş kısmınızı gösteriyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı göstermiyor. Başak'ın güçlendiğini gösteriyor. Burada bir ejderha var. Başak gerçekten o kadar enerjik gösterdi ki Başak Burcu'nu. Böyle ejderhanın üzerinde tam gaz gidiyorsun Başak. Yolun bahtın açık olsun. Gerçekten önüne çıkan herkesi bu sefer artık benim zamanımdır diyor Başak. Ve önüne gelen herkesi ezip geçmekte kariyerle alakalı çok kararlı olduğunu gösteriyor.
Yolunuz açık olsun. Şimdi devam edelim diğer kartlarla. Bakalım bu kartımız neler gösteriyor. Evet, Başak çalış. Hep çalışıyor, hep çalışıyor. Başaklar biliyorsunuz arkadaşlar çalışmayı çok severler ve çok da hakkını verirler çalıştıkları işin hakkını vermeyi seviyorlar. Bakın burada da aynı şeyi gösteriyor. Uzun süredir diyor peşinde koştuğu, o kadar çok zorluk yaşadığı bir proje var ki Başak'ın kafasında veya hayata geçirmek istediği. Uzun süredir bununla ilgili fırsat kolluyor. Uzun süredir titiz olarak bununla ilgili çalışma yapıyor Başak. Artık zamanı gelmiş olarak gösteriyor. Uzun sürenin sonunda bunu hayata geçireceğini ve rahatlayacağını gösteriyor sevgili Başak'ın. Başak Burcu ayın 24'ünden itibaren çok güzel bir haberiniz var. Bu haberle ilgili çok böyle bekliyorsunuz zaten, hazır da sizin olacağını zaten farkındasınız ama bu haberin geleceğini gösteriyor. Burada arkadaşlar ortaklarınıza dikkat edin sevgili Başaklar. Ortak iş yapmak isteyen Başaklar zarar görebilirsiniz. Yani ortak yatırıma başlayanlar ortaklarınıza dikkat edin. Veya ortak olan Başaklar, var olan ortaklıktan bahsediyorum. Hissetmiş zaten Başak Burcu bu işle alakalı ortağının sana zarar verdiğinin farkına varmış olarak kendisine varmış olarak gösteriyor kart ve bu işin başına ortağını aradan çıkarmak istiyor Başak. Çok haklıdır. Gerçekten de onaylıyor kart. Ortağınızdan yana size zarar olacağından bahsediyor ve bu fırsatı ona vermemeniz gerekiyor. Ortağınızı aradan çıkartabilirsiniz. Çünkü size kalleşlik yapmış olarak gösteriyor sevgili Başaklar. Arkanızdan iş çeviriyor. İşin başına kendiniz geçeceksiniz ve bunu planlıyorsunuz. Ve zafer sizden yanadır gerçekten. Sadece arkadaşlarınıza dikkat edin. Yani arkanızdan sizi konuşan, sizin hedefinize doğru gittiğiniz yolda engelleyen arkadaşlarınız çevrenizden iki kişi gösterdi. Buna dikkat edelim sevgili Başaklar. Olağanüstü bir değişim ve dönüşümden bahsediyor. Gerçekten böyle durgun giden hayatınızda ümitsiz olduğunuz hangi konuysa onunla ilgili olağanüstü değişimden bahsediyor. Değişeceğinizden bahsediyor sevgili Başaklar. Başak çok kararlıdır. Bu işin peşini bırakmayacağını gösteriyor. Bu sıkıntılı olan işin peşini ve tam gaz devam edeceğini gösteriyor. İşin başına kendisi geçecek ve tüm işin sorumluluğunu kendisi alacağını gösteriyor Başak Burçlarının. Çok güzel çıktı. Sadece dediğim gibi burada çok yani ihanete uğrayacak olan sizi ihanete uğrayacak, yani size ihanet eden çevrenizde olan kişilerden bahsediyor. Güvendiğiniz kişilerden. Lütfen buna dikkat edin ki zarar görmeden bunu görmenizi istiyorum. Hani zarar görmeden ayrılmanızı istiyorum bu ihanet eden arkadaşlardan. Sevgili Başaklar, çevrenizdeki kişilerdir, kenar insanlar değil. Burada iki tane kişi gösteriyor bana, sırtınızdan sizi vuruyor. Lütfen dikkat. Arkadaşlar, evli olan Başakların ailesinde biraz huzursuzluk gördüm. Yani tartışma var, ufak tefek tatsızlıklar var ama halledilmeyecek hiçbir problem göstermiyor sevgili Başaklar. Aileli olan Başaklardan bahsediyorum. Durumu düzelteceğinizi gösteriyor. Partnerinizle aranızdaki sorunun çözüleceğinden bahsediyor. Başak Burcu çok bu dönem içerisinde acayip şekilde işe kendini vermiş ve çok güzel fırsatların çıkacağından bahsediyor. Lütfen bu fırsatları yakalamanız gerektiğini konuşamadım. Bir de bu dönemden bu dönemi iyi kullanmanız gerekiyor. Yani sevgili Başaklar, olumludur her şey. Olumsuz olan hiçbir şey yok. Sadece biraz sağlık sorunu gösterdi. Sağlık probleminiz olabilir. Kalıcı bir problem değil. Bir de uzun bir yolunuz var. Biraz kargaşalı bir yoldan bahsediyor. Yani top tek başına teklenmiş olarak gösteriyor burada Başak'ı. Karşı tarafı Başak'ı teklediğini gösteriyor arkadaşlar. Yani ama hiç merak etmeyin. Yalnız olsanız bile bu işin üstesinden, bu kavgada, bu tartışmada, bu haksızlıkta kararlı olan ve zafer kazanan kişi siz olacaksınız. Çevrenize dikkat edin. Sevgili Başaklar, güzel çıktı. Sadece biraz sağlık sorunu çıktı. Bu sağlığınıza dikkat ederseniz sevinirim canlarım. Evet, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlarınızı çok heyecanla bekliyorum. Hepinizi cevaplamaya çalışıyorum. Sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın.